aşılar ücretsiz yapılsa dahi bunun fiyatın, bunun aşının bedelini biz vatandaşlar ödüyoruz. Dolayısıyla bu aşının, aşı sürecinin her bir aşamasından haberdar olmamız, gerçek bilgilerle sahip olmamız bizim hakkımız. Bu bilgileri vermek, devletin bu süreçte bu bilgileri vermesi bize yaptığı bir lütuf değil bizim yaptığımızın karşılığını vermek bu çünkü bütün bu e, süreç bizler sayesinde vatandaşlar sayesinde yürüyor fakat hala o yukarıdan otoriter yönetimlerin hepsinin özelliği bu devlet her şeyin üzerinde sivil toplum devlete tabi olmak durumunda itiraz edemez itirazını da devletin çizdiği sınırlar içerisinde eder. Onun dışında örneğin İbrahim Kalın'ın Boğaziçi protestosu hakkında söylediği gibi üniversitelerin Cumhurbaşkanı'nın bir yetkisini eleştirmeye, tartışmaya hakkı yoktur gibi çok açık, net ve yanlış cümlelerle bize bir şey dayatılmak isteniyor. Şu anda bunun en hayati olanını yaşıyoruz. Neredeyse bir yıl oldu ve bu bir yıl içerisinde yaşananlar bundan sonra yaşanacakların işareti ise eğer biz bu aşı sürecini de yine kaderimize razı olarak e, tamamlayacağı benziyoruz ve yapabileceğimiz e, büyük ölçüde bunun bir an önce hızlı bir şekilde yapılmasını temenni etmek.